Selamlar herkese. KOGEF vloguna hoş geldiniz. KOGEF 24 ilk defa yapılacak Kocaeli Gençlik Forumu. Bunlar da işte sekreterya falan oluyor.
Müge niye çıkıyorsun ki? Biz okuldakilerle çekiliyoruz video.
Evet.
Çıkar mısın? Kapa videoyu o zaman.
Ve sana bağıracaktım. Bana
Yok. Gökçe de aynısını dedi.
Ya bak şunu bak bana tutma. Tutma şunu bana.
Bas gaza.
Sevmiyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza dedim. Herkesi dahil ettim. Bugün KOGEF 24'ün organizasyon kısmındayız. Ve o 4 günü de sizlere çekeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle, ben organizasyonda değilim. Ben sosyal medya bölümündeyim. PR'ım yani. Şöyle insanlar çalışma aşkı ile ve burada bu ikisi yani ben çözemedim bunları pek.
Bu eş başkanlar kendi komisyonlarını çok
Bu başkanlar ne?
Biz çalışmaya
Peki bu ne yapıyor? Hani ne anlamı kaldı altını beyaz yaptı? Mavi boya yetmedi.
Yok, beyaz daha hoş.
Neden? Altı değil mi burası?
Evet.
Çok sıkma.
Yani sonra niye boya bitiyor mesela diye. Şöyle çalışıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Görüşürüz. Cevaplıyorum. Bu adam çalışıyor mu peki? <laughs> Arkadaşlar beğenirseniz...
Kimsin öncelikle delegelerimize tanıtırsın?
Tamam, video. Selam arkadaşlar, ben Gökçe Tekcan. YouTuber'ım. Kanalım var, Gökçe Tekcan <laughs> bakabilirsiniz. KOGEF videosu da yayında olacak. Ayrıca sosyal medya bölümündeyim, PR'ım. Fakat geldim, burada yardım ediyorum. Bugün eğitim komitesindeki arkadaşlarımıza gossip bak, pardon, gıybet kutusu yapıyorum. Gıybet kutumuzun içerisinde bir okulumuz mevcut olacak.
Gıybet kutusu diye yazalım mı bu arada? Yazalım lütfen, yazalım ya.
Bunu düşünebiliriz. Bunu ben karar veremem maalesef. Kapısını yapmaktayız şu anda. Bu kadar. En sonunda boyayacağız. Zaten görürsünüz.
Kutumuzu böyle bir sağlı sollu falan.
Şöyle altını göstermek istiyorum.
Altı buraya geçişli yaptık. <laughs> Tercih ettik.
Bu geçiş yapan kişi de başkanımız bu arada.
Şu indir bir şunu. Şunu indir.
Başkan.
Şu kaldır yani, kapağını aç. Şimdi orayı göstereyim.
Dur bir saniye,
Asıl sanat eseri arkadaşlar. Yapıştı mı oraya yoksa? Öyle bir şey olmadı değil mi?
Selamlar. Şöyle bir dönelim.
Ama şey mi yapıyoruz? Kafa atarak mı?
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> KOGEF vlog çekiyoruz.
KOGEF vlog. KOGEF ne peki? Bize bunu açıklar mısın?
KOGEF, Kocaeli Gençlik Forumu. Bu kadar. Yani açıklamayacağım. Öğrenirsiniz.
Kocaeli'nin sorunlarına çözüm mü arıyoruz?
Sorunlarımız yok.
Sorun ne ya?
Sorunlarımız yok.
Özür diliyorum.
Zorluklarımız var. Zorluklarımız var yaşadığımız. O zorluklarımız için çözüm buluyoruz.
Evet.
Neyse, ben bunu bırakıyorum artık.
Tamam. Bu arada İrem Yıldız'la etek değiştirmemiz gerekti. Ben etek giymek zorunda kaldım. Ben pantolon giymiştim.
Ona verdim. O giymek zorunda kaldı. Böyle bir garip şey oldu. Tamam, devam edelim. Hemen birini yakaladım. Kendisi Doruk Akbaş mısın peki?
Ha? Hayır ya.
<laughs> Bir fit check yapmak istiyorum arkadaşlar.
Soyadım yazıyor benim postta. Niye şey yapmıyor?
Yok, Akbaş bilir misin?
Yok.
Sen onun dönemine denk gelmiyor musun?
Hayır.
Doruk Akbaş. Nasıl tanımazsın ya?
Bir şey oluyor.
Selamlar Doruk Akbaş. Bu ya arkadaşlar.
Windows P'ye basacağım. Sonra oradan şey yenile değil normale alacağım.
Protokol, sayın divanlar ve sevgili delegeler. Ben İrem Yıldız, Çevre ve Şehircilik Komisyonu Eş Başkanıyım. Bugün burada birincisini gerçekleştireceğimiz Kocaeli Gençlik Forumu'nda bizleri yalnız bırakmadığınız için başta kendi delegelerim olmak üzere bütün delegelere çok teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Bugün ikinci gündeyiz arkadaşlar. Tramvayla ilerliyoruz. İrem Yıldız, seni çekeyim mi? Şu an ilerliyoruz. Bugün matching outfit yapsın. Ben de altıma eteğimi giyeceğim. <laughs> Merak etmeyin.
Kapalı cezaevinde yaşadığı için.
Merak etmeyin. Selam arkadaşlar.
Tamam.
Gelmek ister misiniz?
Şimdi tarih şuysa Halime ile beni yazma gel.
Komisyonlarımız oturumlarına başladılar. Biz de birazdan onlar bir tanıştıktan sonra falan yanlarına gidip video falan çekeceğiz kendisiyle.
Biz gidiyoruz. Sonra okey. Eğitim kaldı.
Sonradan storylerimizi paylaşacağız.
Ha biraz.
Bu şekilde bu kim oluyor peki? Arkadan çıktı şu an eli cebinde.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Sen çöm, senin kamerayı Enis'e ver.
Aa, YouTuber arkadaşlar, tebrik ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İzlemeye devam edin.
Sen dedi gidelim diye mi açıyorsun şu enişte dedi.
Şu an saat 13.00, yemek yemedim.
Ben yedim.
Ben yemedim.
Başkan. YouTube'a konuş, YouTube'a.
Hüma Aydın.
Merhaba.
Ben bu adamla ilkokul kankisi olduğumu biliyor muydunuz?
Zorba bir başkan kendisi.
Ne?
İlkokuldan.
Eş başkanımız zorbalıyor.
Sen peki sen şey hatırlıyor musun? Emir ve Ali ağlarken bizim önde aşı...
Evet.
<laughs> Emir'le Tarık.
Tarık ağlamıyor muydu? Tarık.
Emir'le Tarık ağlarken biz öndeydik.
Aşı uğurluyorlardı, ağladılar.
Arkada mıydık? Öndeydik.
Biz arkada dolanıyoruz.
Açmıştık böyle şöyle yapmıştık. Önde de Emir'le Tarık ağlıyordu.
Erkek adam ağlar mı ya?
Oğlum erkekliğiniz biter lan.
Well, I cry 'cause I heard you screaming out your name. Your name. Sometimes I wake up by the door.
Erkeklerin yanında bile ben vardım orada sıra taşıyan.
Ay rica ediyorum. Hayır. Lütfen rica ediyorum. Gördüğünüz gibi canlı yayında arkadan gelen bazı şahsiyetler ortamı bozuyor. Fakat bu iki şahsiyetimiz, kendisi organizasyon ekip başkanı ve diğer PR ekibimiz kendileri birbirleri arasında bir münakaşaya girdiler ve bunu saygı çerçevesinde devam ettirmeyi planlıyoruz. O yüzden lütfen halkımız buna dahil olmasın. Teşekkürler diyorum. Buyurun devam edelim.
Evet, biz düşünüyoruz ki lütfen gider misiniz?
Ya arkadaşlar maydanoz olmaz mısın? Neyse canlı yayın değildi zaten, o yüzden keserim seni. Buyurun efendim.
Ben bu konferansa şans kurabiyesi ve bir sürü eşya aldım.
Adam 3 kişi para getirdi
Biliyor musunuz? Cevabım budur. Ve
En az 15 tane sıra taşırım.
Sadece emek bu.
Evet, görüyorsunuz. Ellerimiz yandı bunun için.
Evet.
Evet.
Biz buna yardım etmedik mi?
Kabul etmiyoruz. Dök.
Bol koy. Biraz bol, bol koy, bol koy.
Ama hayır. Ama
Bir soru geldi aklıma ama. Sor.
Arkadaşlar bir video çekmediğimin farkında mısınız? Buyurun oturun. Video çekmediğimin farkında mısınız?
Asla video çekmiyorum.
Müsaitli olmuyor, yoğun. PR çok yoğun.
Evet, biraz yoğunum. Işık da
PR çok yoğun, evet maalesef. Arkadan geldiği için. Peki benim basiclik ve senin... Arkadaşlar bugün tam opposite olmuşuz. Dün tam matching.
Organizasyon
Full glam yapmış. Bende sadece maskara, BB ruj var.
Için Kahoot hazırlamış.
Kahoot hazırlanmış. Şu an alkış.
Kahoot oynanacak. İkinci gün, ay, üçüncü gündeyiz bu arada, haberiniz falan olsun da.
Arkadaşlar şu anda konferans salonumuzda Kahoot oynanacak. Birbirinden güzel sorular hazırlandı. Benimle alakalı da bir soru var. Bunu da bilmenizi tavsiye ederim.
Nasıl bir soru var?
Benimle alakalı bir soru var. Ben bilemem. Evet, bugün ne oldu? Bugün baskınlar falan yapıldı.
İrem Yaldız.
Evet, Yaldız. Şu an biraz içeriği göstermek istiyorum. Hayır, duyamam.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu kadın video çekmeyi unuttu. Ama ben çekiyorum.
Niye korkuyorlar?
Şöyle bir çevir. Şöyle bir şey oldu. Çok kendimi çekemedim. Ama bir sürü video var. Onlar zaten bulunuyor. Şu anda üçüncü günümüz bitmiş bulunmakta ve şu grup yani.
Hemen.
Şu anda arkadaşlar üzerimizi değiştireceğiz. Bu kadar.
Şimdi bir dakika.
Üstünüz ne olacak?
Şimdi böyle yapacağız ve değişecek.
Tamam. Ay ben üzerimi giymedim. Atayım, bu da var.
Nesi sen? Kapalı bir kadınsın sanki.
Ben biraz kapalı bir kadın.
Hadi.
<laughs> Devam ama.
Ediyor.
Merhaba arkadaşlar. İki Gökçe yan yanayız bugün sizlerle. Çok video çekmedim fark ettiyseniz. Buyurun.
Şöyle söylemek istiyorum. Öncelikle her tarafım sıcaktan ölüyoruz. Siz de ölüyorsunuz büyük ihtimal.
Saçlar
Arkadaşım güzelliği ya.
Çok teşekkür
Adaşım diye demiyorum ama.
Sen de ayrı. Sen de ayrı güzelsin. Evet.
Başka?
Başka. Çok çekmedim biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu 25.ye söylüyorum. Kameram biraz hoş değil. Bugün makyajım nasıl olmuş arkadaşlar? Ben çok beğenemedim. Garip oldu.
Ben otobüste yaptım makyajımı.
Of, biraz sıcak arkadaşlar. Sevdim Ersal. <laughs> Sen sana yani gerçekten kapalılara çok büyük saygı duyuyorum. <laughs> Bu sıcak aylarda gerçekten hani tebrik ediyorum. Hani bayağı tebrik ediyorum. Buyurun gelmek <laughs> Buyurun gelmek isterseniz YouTube kanalımıza video çekiyorum. Çok ünlü bir insanım. 238 takipçim var değil mi? Aileyiz.
138 tane.
238 yani.
Ödül aldım.
Dikkatinizi çekerim.
Bak ödül aldığında şey yapacaksın. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an diyerek.
Evet.
YouTube ödüllerinizi bekliyoruz. 100.000 takipçi.
Evet.
Bugün size Pantene Altın Kelebek ödülü verelim. En iyi YouTuber.
Rica ediyorum. Burada da çok kişi takip etmedi herhalde ya. Bir de video atamadım bir aydır. Sağ ol. Uf, kamera ne zaman değişecek baba? <laughs> Baba ne zaman? <laughs> Alo.
Lütfen benimkini de.
Gerçekten çok iğrenç ama asla almayı düşünmüyor yani bir de telefon. Kariyerim hiç önemsemiyor. Ben sana geri ödeyeceğim.
Ünlü bir YouTuber olunca. Bir şeyler çekeyim dedim. Şu anda oturumlar bitti. Eğitim komisyonunun sıralarını eski haline getirdim. Bir anda iş kilitledim. <laughs> Çantalarımı alırken neyse yaptım. Şimdi genel meclise doğru gidiyoruz. İrem Yıldız'ın plakartı da bende. Ben siz hiçbir şey yapamaz. Neyse, kamera pis mi yoksa gerçekten sadece kötü mü? Kötüymüş. Neyse arkadaşlar. FBKM yolcusu kalmasın.
Tercih etmemesi, danışmanlık ve eğitim imkanlarının sınırların büyüyememesi ve potansiyellerini gerçekleştirememesi.
Arkadaşlar çok açım. Sabah kahveyle duruyorum. Çok, çok üzgün. Bir yıl bekleyecekmiş.
Oh.
Bağırma. Neyse. Şu anda dördüncü, hayır. Beşinci. Beşinci komisyonda konuştu. Karnım aç. Öğlen arası halihazırda geçmiş. Bundan haberim yoktu. Yani yazmışlar, ben görmedim. Yani herhangi bir sorun teşkil ettiğinden değil. Öyle. Açım. Hi, what's your name? Açım. Arkadaşlar şu anda KOGEF resmi olarak bitti yani. <laughs> Haberiniz olsun. Şimdi KOGEF'in after'ı sayılabilecek partiye gidiyoruz sizlerle birlikte. TikTok Riz Parti edasıyla. Oradan çok video yok yani. Zaten Hüma'nın telefonuna çekmişti ve hani bana geldiği için biraz pikselli. Neyse çok önemi yok. Şunu anlatmaya çalışıyorum ki. After party, dans, eğlence bu kadar. Bilginiz dahilinde olsun diye söyleyeyim. Şunu da söylemeliyim ki asla video çekmemişim. Aslında biz Sevde ve Hüma ile birlikte Sevdelerin evine gidip Sevdelerde makarna yedik, makarna salatası yedikten sonra ve annesiyle sohbet ettikten sonra Nevin teyzeciğim çok öpüyorum. <laughs> Ve ondan sonra orada hazırlandıktan, elbiselerimizi giydikten sonra o after party'ye gittik. Öyle haberiniz olsun diye <laughs> hatırlatayım. Biz ilkokul kankisi miyiz peki? Ben bu adamla ilkokul kankisi olduğumu biliyor muydunuz? Birlikte aşılandık biz onunla. Mazi. Emir ve Tarık'a selamlar.
Eğlenceye başlıyor muyuz?
Oo! 15 kişi. Arkadaşlar şu anda çok güzelim. Kameradan da olabilir.
Düğüne geldik. Evleniyorum arkadaşlar. Kocam burada. Kocam kim?
Hocan kim? Evli misiniz?
Arkadaşlar selam. Gerçi video bitti. Videonun bittiğini haber vermek istedim şu anda sizlere. Çünkü herhangi bir kapanış yapmamışım yani. Ben bu videoyu <laughs> şu anda saatlerimiz 2'yi gösterirken ve 17 Temmuz'da editliyorum. Aslında bak şöyle oldu. Ben çok video çekemedim, tamam mı? Aslında ben PR'ım ya. Çok video çektim ama kendime hani size konuşurken çekemedim. Böyle bir şey oldu. O yüzden dedim ki kesin çok sıkıcı bir şey olacak, böyle olmayacak falan dedim. Aslında çekmişim yani gayet yeter kadar çekmişim yani. O yüzden dedim ki bugün bir editleyeyim yeter. Hani yeter. Hani ne olacaksa olsun dedim. Bugün editledim ve güzel oldu. Yani şahsi fikrimce. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ama yorum yazmıyorsunuz. Yazmıyorsunuz yani. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ve beğenip işte abone olmayı falan unutmayın da sözlerimi Atatürk'ün en hakiki mürşit ilimdir sözleriyle bitirmek istiyorum. <laughs> Teşekkürler.